Gidiyor. Bir büyük sevdayı var mı unutmak? Gönlümü peşine taktı gidiyor. Elimde değil baharı tutmak. Bağrımın, bağrımın başında çaktı gidiyor. Nasıl anlatayım bilmem ki sana. Söz duymaz, dinlemez, adındır suna. Ceylan er yazılmış aşk ordusuna. Dağları yerlere yıktı gidiyor. Zinciri boynuma dolamış kader. Çektikçe gurbetten gurbete gider. Billah bu ayrılık ölümden beter. Hasret sinemizi yaktı gidiyor. Hasret sinemizi yıktı gidiyor. Mustafa Ceylan.